Şu an hastanedeler yani.
Evet, bizi bekliyorlar. Ne diyorsunuz?
Ya ben daha önce de söyledim. Benim için sorun yok.
Ben gelmesem olur herhalde.
Hepinizin teste girmesi iyi olurdu Selin'cim.
Ben gelmek istemiyorum. Zaten gelsem boşuna gelmiş olacağım.
Selin nasıl konuşmak öyle? Niye boşuna olsun?
Ee, Nazlı da geliyor ya, onun için söyledi galiba Güneş Hanım. Değil mi?
Bunun ikiz olmanızla bir alakası yok Selin.
Ya istemiyorum, tamam mı?
Ben bir konuşayım.
Oh. Neyse biz kahvaltımızı edelim. Fikrini değiştirmezse biz gideriz, ne yapalım.
Selin dur.
Durmak istemiyorum.
Ne yapıyorsun? Az önce herkesin içinde söylüyordun. Delirdin mi sen?
Evet delirdim. Ha gerçek bu Ali. Biz oraya Nazlı'yla boşu boşuna gitmiş olacağız. Onlar bir yalanı yaşıyorlar ve ben bu yalanı saklamak zorundayım. Ya biz Nazlı'yla oraya boşu boşuna gitmiş olacağız. Ben artık bıktım, bu yalanı onların suratına haykırmak istiyorum Ali.
Bu kimsenin işine yaramayacak.
Umurumda değil. Er ya da geç öğrenmeyecekler mi ya?
Bunun sebebi sen olma.
Yeter artık Ali. Olmayacaksın Selin, yapmayacaksın Selin, gitmeyeceksin Selin. Yeter artık. Benim adıma karar verme. Ben kendi kararlarımı kendim verebilirim.
Senin adına karar vermiyorum. Seni korumaya çalışıyorum.
Beni koruma, tamam mı? Beni koruma. Benim korunmaya ihtiyacım yok. Ali ben senden önce de yaşayabiliyordum.
Göz göre göre senin yanlış yapmana izin veremem Selin.
Yanlışsa benim yanlışım. Ha belki ben yanlış yapmak istiyorum. Ha ben neydim? Çok hevesliydim değil mi? Sana ne benden?
Bak özür dilerim. Sırf bana kızgınsın diye, sırf bana inat olsun diye bir şeyler yapma. Lütfen.
Ben o adamlarla başa çıkabilirim. Sorun o adamın neler söylediği değil. Sorun senin dün gece orada olman.
Bu doğru değil.
Hayır bu doğru. Sen bana otelde söyledin. Evet çok romantik bir dille söyledin. Aslında düşünce ne kadar tehlikeli bir şey söyledin farkında mısın? Bu basit bir kıskançlık değil. Ben seni kaybetmekten korkuyorum dedin. İşte sen bu ilişkiyi korkarak yaşıyorsun.
Bu kadar dertli olduğunu bilmiyordum ben.
Ya dertte olan ben değilim. Ali ben seni seviyorum. Gerçek sevgi bu. Ya seni saplantı haline getirmeden, seni hayatına müdahale etmeden seviyorum. Öyle başında durarak değil. Ve seninki sevgi değil. Seninki gitgide psikopatça bir hal almaya başladı.
Nereye gidiyorsun?
Neden? Sen mi bırakacaksın? Kendi isteğimle kendi istediğim yere gidiyorum ve senin nereye gittiğimi bilmeni istemiyorum. Rahat bırak artık beni. Ben senin hem bir parçanım hem de değilim. Gör artık bunu.
Ya Selin de kesin gelir. Dayanamaz ki o yufka yüreklidir. Önce biraz yalnız kalır, düşünür. En sonunda da doğru yolu bulur.
İnşallah. Pericim, korkuyor musun sen?
Yo.
Korkulacak bir şey yok zaten hayatım. Kan alacaklar, bakacaklar o kadar. Başka bir şey yok.
Alsınlar tabii.
Hadi kızlar gelin hazırlanalım biz de.
Selam. Hep beraber gidiyoruz değil mi?
Evet.
Biz bir konuşalım mı? Hadi siz hazırlanın.
Gel.
Adı Başak.
Efendim?
Kardeşinin. Çok küçük. Senden bayağı küçük. Hastalığı yüzünden hiç okula gidememiş. Ama bir gün iyileşir de okula giderse en büyük hayali okumak. Hiçbirimiz ona yardımcı olamayız. Sadece senden ve ablalarından alınacak kan örnekleri.
Çok korkuyorum ben.
O daha çok korkuyor biliyor musun? Hem de ya uzun zamandan beridir çok korkuyor. Görünce anlarsın zaten.
Ya elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım.
Ben biliyordum ki zaten. Benim güzel kalpli periliçem. Hadi hazırlan sen de o zaman.
Öküz. Kaba. İnatçı. Ben seni korumaya çalışıyorum. Bıy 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 bıy. Ya sanki ben küçük bir kedi yavrusuyum da sen beni korumaya çalışıyorsun. Evet ya, ben senin gözünde küçücük bir kedi yavrusuyum. Aptal ya, kafayı yiyeceğim artık.
Umarım sürekli kendi kendine konuşmuyorsundur.
Senin burada ne işin var?
Ee, kime saydırıyordun bakalım?
Kime olacak? Ayşe.
Aliş mi? Aliş. Peki ona öyle hitap ettiğini biliyor mu?
Biliyor ve bence seviyor da.
Vallahi sırf buna izin verdiği için bile onu affedebilirsin.
Ya Doruk, sen tespitinde haklıydın. Yani Ali de o tipik erkeklerden işte.
Niye?
E, dün gece yaptıkları, e, sürekli hayatıma karışmaya çalışması, beni kontrol altında tutmak istemesi. Ya ben artık yoruldum.
Vallahi hayatına karışmasına falan bir şey diyemem ama dün gece haklıydı. Yani ben de olsam aynısını yapardım. Selin bak, Ali iyi bir çocuk bence. Ya tamam ufak tefek kusurları var ama bence çok özel biri.
Özeldir o ya, öyledir. Yani kimseye benzemez. Ya böyle didişiyoruz ama.
E bunları kendisi duysa daha iyi olmaz mı? Hem çoğu problemimiz de hallolmuş olur. Ne diyorsun? Çağırayım mı onu?
Ne? Siz ne ara kanka oldunuz ya? Arasaydın bir de.
Arayayım mı demedim, çağırayım mı dedim.
Merhaba.
Çok adisin biliyorsun değil mi?
Ya bu mu yani? Vereceğin ilk tepki bu mu?
Evet, vereceğim tepki bu. Ya doğru kullanmak ne demek ya? Ben sana inanamıyorum.
Ya kızım ne yapayım? İnsanların üzerinde iyi bir etkim var. Mesela Doruk bundan sonraki bütün sevgililerin hayatına karışacakmış.
Tamam, özür dilerim. Sadece sonradan pişman olacağım bir şey yapmanı engellemekti tüm niyetim.
Biliyorum.
Bir de hayatına o kadar karışmamam lazımdı tabii. Biraz fazla ileri gittim.
Biraz.
E tabii bu bundan sonrası için sana sınırsız özgürlükler tanıdığım anlamına gelmiyor.
Bak buraya kadar çok güzel gidiyordun ama bu olmadı.
Sen kendi özgürlük sınırlarını kendin belirle. Ben sınırın diğer tarafında seni bekliyor olurum. Ama bir sınır olsun, tamam mı? Sınır koy. Ya bir anda kızgınlıkla gidip annene her şeyi anlatacağını sandım. Ama istediğim buysa buna da varım. Ya şimdi gidelim hastaneye, annene her şeyi bir bir anlat. Ve ben yanında olurum. Ben senin her zaman yanında olurum. Çünkü olabilecek daha güzel bir yer yok.
Hadi hastaneye gidelim.
Hadi gidelim.